Hepsine geçmiş olsun. Serhan Asker'e, Seda Selek'e, Barış'a, Kürşat'a ve elbette Suat Toktaş'a. Bir kare fotoğraf var, Serhan paylaşmıştı adliyenin önünden. Mutlular, yüzleri gülüyor. Buradan sonra da hemen Silivri'ye gittiler. Tam 34 gündür Silivri cezaevinde yatan Suat Toktaş'ı almaya. Suat da öyle dik durdu ki, öyle savundu ki beraber çalıştığı arkadaşlarını. Bir kaptan, takım kaptanı böyle olur işte dedirtti. Bu bir suç değildir. Bir suç olduğunu söylüyorsanız da bana aittir. Ben yaptım. Hadi bakalım dedi. Suç olmadığına hükmetti mahkeme. Bir 34 gün çaldılar Suat Toktaş'ın ömründen. Suat'a 34 gün borcu var bu iktidarın. Hiçbir şey olmasa haksız yere cezaevinde yatırdıkları kalbinden rahatsız bir kız çocuğu babası Suat Toktaş'a, dürüst gazeteci Suat Toktaş'a bir 34 gün borçları var. Hiçbir şey olmasa. Kapıda o benim babam diye bağırıyordu gururla Suat'ın kızı ve Suat'ın kızıyla aynı yaşta gazeteci meslektaşlar. Öyle kalabalıktı ki salon çok büyük bir sevinçle karşılandı tabii karar. Halk TV'nin görüntüleriyle ekrana getireyim mahkemenin kararı açıkladığı anı. O benim babam diye bağırıyor, gururla bağırıyor. Gururla da bağırmaya devam et lütfen. Bütün ya da bir sene öncesine kadar birlikte çalıştığım meslektaşlarım, onlara bir selam göndereyim. Onları burada mahkeme kapılarında değil, hak ettikleri yerlerde görmek istiyor insan. Biz gazeteciler ne kahramanız ne de hainiz. Sadece işimizi yapmaya çalışıyoruz. Ve evet, eleştirmek, kamuoyunun önünde bulunan isimleri eleştirmek de bu işin bir parçası.